Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime diyorum. Roblox alakalı ile konuşacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, Roblox alakalı ile konuşacağız. Çünkü arkadaşlar Roblox açılıyor. Gerçekten ama gerçekten Roblox açılıyor. Normalde bugün Roblox açacak diyorlardı. Baya yani herkes söylüyordu. Ben de böyle video çekecektim ama unuttum dün. Ama arkadaşlar gerçekten açılmadı. Şu anda tek hani şu anda ya 20 Kasım ya 20 Kasım'da açılacak ya da 22 Kasım'da. 20 Kasım bence, 20 Kasım'da. 22 Kasım'da açılmaz da 20 Kasım'da açılabilir. 20 Kasım'da açılmazsa artık 1 Ocak'a kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. 1,5 aya kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, işte Roblox açınca da böyle ismini falan vereceğim. Roblox adını falan vereceğim. Öyle birlikte oynayalım diye. Böyle hepimiz öyle isterseniz ve beraber oynarız diye. Roblox ismini vereceğim. Gerçekten size söz veriyorum. Yani söz vermiyorum da belki unuturum falan. Arkadaşlar ama Roblox açıldığı zaman size Roblox adını vereceğim. Siz de o benimle oynayabileceksiniz. İstiyorsanız tabii. Ve arkadaşlar Brawl Stars adım ne? EMG Egemen Mut. Evet, eğer Brawl Stars'ta yüklüyseniz ve oynuyorsanız burada birlikte oynayabiliriz Brawl Stars. Arkadaşlar istiyorsanız beni arkadaşlık ekleyin. Bakın ismim de yukarıda zaten. Şurada EMG Egemen Mut. Arkadaşlar. Eklemeyi unutmayın beni. Neyse arkadaşlar bir dakika. Ben bir şey seçeyim. Neyse arkadaşlar işte video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bir dakika.